S T K Başkanı mısın, basın mensubu musun? Sen ne biçim? Burada sabit sekiz bin, toplam on bir bin civarı Adıyaman merkezden gelenlerle beraber çalışan var. Şu an Türkiye'nin tek noktadaki en büyük şantiye alanı, bunu bakanlarımız da defalarca açıkladı. Ee, on altı bin dört yüz altmış yedi konutumuzun altı bin beş yüz civarının kurasını çektik. Vatandaşlarımızın hangi konutları olduğu belli. Konutlarının büyük oranda hazırlıyoruz. İnşallah yakın zamanda da tüm bu siteyi tamamlayacağız. Burası nüfusuyla da e, ülkemizin orta büyüklükteki bir ilçesi kadar insan barındıracak. E, her türlü donatısıyla eğitim, e, eğitimle ilgili kurumlarımızın inşaatları devam ediyor. Sağlıkla ilgili aynı şekilde, gençlik sporla ilgili planlamalarımız devam ediyor. Ticari alanlarıyla gerçekten güzel bir kentsel alan, yaşam alanı olacak. Ben iki yüzün üzerinde anahtarını teslim aldı vatandaşımız ama şunu takdir edersiniz. Bu kadar büyük bir alan olmasının avantajı yanında dezavantajları da var. O da şu, e, konutlar hazır olduğu halde kura çekilenlerin e, elektrik, su, diğer altyapıları ve e, özellikle e, doğal gazları hazır olup hepsi hemen bağlanabilecek halde olduğu halde etrafta inşaatlar devam ettiği için vatandaşımız haklı olarak e, hemen gelmek istemiyor. Yani birazcık daha buradaki şeyler, sistem otursun. Burası daha bağımsız, daha küçük bir site görünümünde olsa arkadaşlar hepsi birden biterdi ve herkes buraya rahatlıkla yerleşirdi. E, şu an biz anahtar veriyoruz ama vatandaşlarımızı da özellikle e, konteynerdaysa konteynerinden veya kira yardım alıyorsa oradan mahrum etmeden buradaki sürecin tam hızlanmasına kadar tutmak istiyoruz. Özellikle yılbaşı civarında, yılbaşından hemen sonra burada çok daha geniş bir şekilde birçok şeyin yerine oturduğunu görmüş olacağız. Zaten niyetimiz bahara kalmadan da burayı tamamen bitirip vatandaşlarımızın hepsinin buraya yerleşmesini sağlamaktır.